Merhaba arkadaşlar. Bugün fen bilimleri son tekrar yedinci sınıf son tekrar videomuz. Ee, bu benim hem kanalımın ilk videosu. İsmimin Eren Girgin olduğuna bakmayın. Benim ismim Muhammed Emir Girgin. Sizinle memnun oldum kanalımın ilk videosu. Bugün sizinle ilk başta fen bilimlerine çalışacağız. Ee, bu serinin devamı gelecek. Mesela matematik, Türkçe gibi diğer derslerle konu tekrarı yapabileceğiz. İlk önce hemen başlayalım. İlk önce uzay teknolojileri. Uzay teknolojileri nelerdir? Hemen söyleyelim. Ee, uzay mekiği, uzay roketi, uzay sondası, uzay istasyonu, uzay teleskobu ve hava uydu. Ünlü bilim adamları. Ali Kuşçu. Ali Kuşçu'nun ne yaptığı hakkında bilgi verirsek İstanbul'un enlem ve boylam haritasını derecesini hesaplamış, ayın ilk haritasını çıkarmıştır. Ünlü astronomi, astronomi ve matematikçidir. Şimdi Uluğ Bey hakkında bilgi verirsek ilk yıldızlar cetvelini hazırlamıştır. Galileo ayın kraterlerini, Jüpiter'in uydularını, Satürn'ün halkalarını ilk kez gören kişidir. İlk teleskopu icat eden kişidir. Cece Bey. Cece Bey medresesini yaptırmıştır. Dünyanın ilk gökbilimi okuludur. Kopernikus dünyanın diğer gezegenleri güneş etrafından döndüklerini ilk kez dile getiren gökbilimcidir. Kepler gezegenlerin güneşe uzaklıklarını hesaplamıştır. Şimdi uzay teknolojileri hakkında yeniden bilgi verirsek şunları söyleyebiliriz. Ee, teknolojilerimiz e, uzayda yapılan teknolojilerden bazı ürünler elde edilmiştir ve bu ürünler hayata da geçirilmiştir. Mesela yapay kalp pompası, tükenmez kalem, tükenmez kalem, dik baş, tükenmez kalem, bebek maması, bebek bezi, böyle şeylere örnek verebiliriz. Ve e, dünyamızın yani Türkiye uydularımızın iki ta, ikiye ayrılır. Haberleşme iletişim uydusu ve gözlem uydusu. Haberleşme iletişim uydularını pasif olanlarını söylersek bir A, bir B, bir C, iki A. Aktif uydularımızı söylersek dört, üç A, dört A, dört B, beş A, beş B, altı A. Ve şimdi de e, gözlem uydularımıza örnek verebilirsek pasif olanlardan iki tanesini söyleyebiliriz. Rasat ve Bilsat. E, aktif olanlara şey verebilirsek, söyleyebilirsek şunları söyleyebiliriz. Göktürk iki, Göktürk bir, İmece.
Ve şimdiki konumuz uzay kirliliği. Uzay kirliliğinin nedenleri şunlardır. İşlevini yitirmiş uzay araçları, yakıt tankları ve roket parçaları. Sonuçları ise şunlardır. Astronot hasar, astronot hasar görebilir, aktif uydulara zarar verebilir ve dünyaya çarpabilir. Bunlar bizim için çok önemli şeylerdir. Eğer astronot hasar görebilirse hayatını kaybedebilir, uzay araştırmaları bir süreliğine olsa da kısıtlanabilir. Aktif uydulara zarar verirse gene kısıtlanabilir. Dünyaya zarar verirse e, can kaybı, malların hasar görmesi, böyle şeyler olabilir. Şimdi de yıldızların yaşam döngüsü hakkında bilgi verelim. Yıldızların yaşam döngüsü ikiye ayrılır. İlk önce bulutsu olur, yani nebula. Küçük kütleli yıldız ve büyük kütleli yıldız vardır. Ee, direkt size yaptığım kağıtta şuraya bakarsanız görebilirsiniz. Birazcık kötü yazıyorum. Şurada küçük kütleli yıldız, büyük kütleli yıldız var. Küçük kütleli yıldız sonra kırmızı, küçük kütleli yıldız kırmızı dev olur. Ondan sonra gezegenimsi bulutsu bulut olur. Sonra da yaşamını tamamlar, beyaz cüce olur. Ama son olarak yaşamını tamamlayabilmesi, yaşamını beyaz cücede tamamlayıp siyah cücede tamamlayabilir. Büyük kütleli yıldızda ise kırmızı üst dev, sonra süpernova patlaması, sonra nötron yıldızı diğer adıyla pulsar, ondan sonra da kara delik olarak hayatını kaybeder. Yani ölür. Galaksi ve evren. Galaksilerden eliptik, sarmal, çubuklu sarmal, düzensiz. Dünyamıza bunları düzensiz galaksiler söyleyebiliriz. Galaksinin diğer adı gökadadır. Dünyanın en yakın galaksisi, dünyamıza en yakın galaksi Samanyolu galaksisidir. Samanyolu'ya en yakın galaksi ise Andromeda galaksisidir. E, galaksilerle evrenin, yani bütün her şeyin kapsamını büyükten küçüğe sıralarsak evren büyüktür, uzay büyüktür, galaksi büyüktür, takım yıldızı büyüktür, yıldız büyüktür, güneş büyüktür, dünya. Böyle sıraya, böyle uzun uzun sıralayabiliriz. Şimdi size teleskop hakkında bilgi verirsek teleskopun bazı parçalarını örnek verebiliriz. Mesela şuradaki gördüğünüz teleskop şekilleri şöyledir. İşte bakın. İnceleyin. Şurası teleskop açıklığı. Burası teleskop tüpü, kundak, göz merceği, bulucu dürbün, netlik ayar tekerleği ve üç ayak. Şimdi teleskopun içine bakarsak biliyorsunuz burada bir teleskop tüpü var. Göz merceği, Direkt şuraya doğru kaydırırsak gelen ışıklar, teleskop açıklığı, kırıcı mercek. Bunları söyleyebiliriz. Şimdi tekrar edersek en üst tarafta, yani şu bölgede siz göremiyorsunuz. En sonunda şuraya en sonunda size göstereceğim. Tam olarak şurada çizdiğim nokta, şurada gördüğünüz tükenmez kalem noktası teleskop açıklığı. Onun arkasındaki teleskop tüpü, köşeler, köşe tarafı teleskop tüpü. Şuradaki gördüğünüz bulucu dürbün, bulucu dürbündür. Onun altındaki göz merceği, onun da altındaki, yani onun sol tarafındaki netlik ayar tekerleği var. Ve bir tane kundağımız var. Ondan sonra da üç ayağımız var. Üç ayak olmazsa teleskop tabii ki de yerinde duramaz. Evet. Şimdi teleskopun içine bakarsak göz merceği var. Işıkları kıran. Pardon, göz merceği yapmadı. Kırıcı mercek var. Işığın kırıldığı yer. Teleskop açıklığı var. Gelen ışınlar var. Teleskop tüpü var. Ee, yani böyle örnekler verebiliriz. Şimdi ise ikinci üniteye geçelim. Son tekrar yaptığımız için şöyle yapabiliriz. İkinci üniteden hücrenin temel kısımlarından başlarsak hücre zarı. Hücre zarının görevini verirsek hücreye şekil verir. Hücre dış etkilerden koruyan yapıdır. Seçici geçirgendir. Canlı ve esnektir. Sitoplazmanın e, görevini söylersek büyük bir kısmı sudan oluşur. Yarı akışkan ve saydam yapılı sıvıdır. İçerisinde yaşamsal olayların gerçekleştiği yapılara organel denir. Çekirdek hücrenin yönetim merkezidir. Şimdi hücre duvarı hakkında bilgi verirsek sadece bitki hücresinde bulunur. Bitki hücresi, bitki hücresinde olan hücreye ekstra dayanıklılık verir ve tam geçirgen bir yapıdadır. Cansız ve serttir. Şimdi organeller hakkında bilgi verirsek şunları söyleyebiliriz. Ribozom protein üretiminde görevlidir. Protein üretiminde görevlidir. Lizozom hücre içi sindirim yapar. Golgi cisimciği salgı üretir, paketleme yapar. Mitokondri hücredeki besin ve oksijeni kullanarak enerji üretir. Koful besin, atık ve su depolar. Endoplazmik retikulum hücre içindeki madde taşınmasını sağlar. Sentrozom hücre bölünmesinde yer alır. Kloroplast bitkiye yeşil renk veren ve fotosentez yapan organeldir. Bitki ve hayvan ve şimdiki konumuz bitki ve hayvan hücresi arasındaki farklar. Bitki hücresinde kloroplast vardır. Hayvan hücresinde kloroplast yoktur. Bitki hücresinde köşelidir. Hayvan hücresi ovaldır. Lizozom hayvan hücresinin bitki hücresinde yoktur. Sadece ilkel bitkilerde vardır. Hayvan hücresinde lizozom vardır. Bitki hücresinde sentrozom yoktur. Hayvan hücresinde vardır. Bitki hücresinde hücre duvarı var. Hayvan hücresinde hücre duvarı yok.
Şimdiki konularımızdan birisi hücresel organizma. Hücresel organizmanın beş tane yapısı vardır. Bunlar şunlardır: hücre, doku, organ, sistem, organizma. Büyükten küçüğe sıralarsak şöyledir. Organizma büyüktür, sistem büyüktür, organ büyüktür, doku büyüktür, hücre. Şimdi D N A, gen ve kromozom hakkında bilgi verirsek D N A aileden gelen kalıtsal özellik, yani boyumuz, saçımız, saç rengimiz, gözümüz, göz rengimiz, kulağımız, kaşlarımızın büyüklüğü ailemizden gelir. Yani kalıtsal, ailemizden gelen bir kalıtsal özelliktir. Bir D N A'da birçok gen bulunur. Bunu zaten biliyoruz. Hücre bölünmesinde D N A kısalıp kalınlaşır ve kromozom oluşur. Bakın, hücre bölünmesinde D N A kısalıp kalınlaşır ve kromozom oluşur. Ve şimdi bunu basitten karmaşıya sıralarsak şöyle olur. Kromozom büyüktür, D N A büyüktür, gen büyüktür, nükleotit. Böylece bu konumuz da burada bitti. Şimdiki konumuz geçmişten günümüze hücre. Zacharias Janssen teleskoptan yararlanarak mikroskobu bulmuştur. Robert Hooke ise hücrenin yapısını inceleyen ilk bilim insanıdır. bin altı yüz altmış beş şişe bin altı yüz altmış beş yılında şişe mantarından almış olduğu hücreleri gözlemlemiş ve gözlemlediği içi boş adacıkları hücre adını vermiştir. Antonie van Leeuwenhoek mikroskopla canlı hücreleri inceleyen bilim insanıdır. Bakın, mikroskopla canlı hücrelerini inceleyen, canlı hücrelerini inceleyen bilim insanıdır. Tek hücreli canlıların, canlıların varlığını ispatlamıştır. O da havuzdaki havuzda tek hücreli canlıların olduğunu kanıtlayarak. Robert Brown ise bitki hücresinin çekirdeğini bulmuştur. Ee, arkadaşlar bugünkü sınav konumuz, yani fenden yaptığımız sınav tekrarımız bu kadardı. Bu serinin daha fazlasını isterseniz çekebiliriz. Ee, bir sonraki sınav konumuz sosyal, Türkçe. İlk önce Türkçe yayınlayabiliriz. Sonra sosyali, sonra da matematiği yayınlayabiliriz. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.